Herkese merhaba. Bugün Kaka Pou oynayacağız. Pou EXE. Şu tipe bak. Pou. Burası banyo.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Pou. Burada bekle.
Tamam kardeşim.
Pou, ne yemek istersin? Al. Et vereceğim. Et verince doydu. Pou. Seni eğer yıkarsam sen de suyla beraber gidersin. Çünkü sen bir kakasın. Yıkan Pou, yıkan. Kaka Pou. Arkadaşlar şu anda bir kakayı temizliyor. Pou, burada arkadaşın var. Ben senin bakıcınım Pou. Pou. Sen daha tatlıydın. Sen burada takıl. Bekle, sana top vereceğim. Al sana Pou. Al. Şu çubuğu alalım. Alamıyoruz. Pou, sen burada oynayışa dur. Arkadaşlar Pou'dan kaçmak biraz zor olduğu için şimdi buradan su dolduruyoruz. Ve tekrardan Pou'nun arkadaşı. Her yere parçanı bırakmışsın. Sen neden her yere parçanı bırakıyorsun? Uykun mu geldi? Bekle Pou. Bekle, işim var. Senden gizli. Arkadaşlar. Pou. Dolabın üstüne bile kakanı bırakmışsın. Pou. Usludur. Videoda kaç kere Pou dedim şu ana kadar. Kaka adam neredesin? Kaka adam. Bir şey gel. Kaka adam, sen bok mu sipariş? Arkadaşlar şu anda yeşil bir pok var. Yerleri karıştırdım. Burada kal. Pou, senin burada ne işin var? Niye mutsuzsun? Pou, bu kadar mutsuz olmamalısın. En güzelini sana vereceğim. Al. Pou, sen çok yiyorsun bak. Yedikçe büyüyorsun. Kocaman bir poka dönüşeceksin. Al. Bu pizza neden sürekli bug'a giriyor? Al evcil pokum. Tamam, siz burada oynaşın. Elimi yıkayacağım. Arkadaşlar poka değdikten sonra elimizi yıkıyoruz. Siz oynayın. Pizza. Telefon burada. HD. İşte. Pizza. Benim canım poklarım, size pizza aldım.
Markete gidemiyorum. Hayır, oyunu bug'a soktum. Arkadaşlar, oyunu bug'a soktum. Arkadaşlar, Polina'yı aldıktan sonra kesinlikle pizza almayın. Yoksa oyununuz bug'a giriyor.
Run.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkisini de tekrar buraya koydu. Markete gidiyorum. Evet, market gördüm geldim. Pou. Polina. Pou. Tamam tatlı Pou. Seni buraya koyalım. Polina. Bunu Türkçe'ye çevireceğim sizin için. Po, yaptığın hainliklerin ne güzel yatıp uyuyorsun. Po. Sana çok yeme demiştim. Çok yiyorsun, sonra da boka dönüyorsun. Po, sen ne yaptın buralarda Po? Polina?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Po, ne yapıyorsun Po? Po? Bu bacakları. Po ışığı da koymuş. Po, senin ellerin yok. Bunu nasıl yapıyorsun? Po, ben yemek yemek istiyorum Po. Beni oyun oynamaya götür. Hain Po. Aldım. Po, ben oyun oynamak istiyorum Po. Po, şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Po, git ve topumu getir. Sağ ol Po. Hayır Po, vazgeçtim. Ben yemek yiyeceğim Po.
Ben oyun oynamaya gitmek istiyorum Pou. Arkadaşlar, son model Lamborghini'mize binelim. Pou'dan kaçış başlasın.
Run.